Söyle! Özrünü istemiyorum. Tomarımı istiyorum. Ne? Nerede söyle?
Ejderha savaşçı tomarı aldı ve çok da uzaklaşmıştır. O tomarı asla göremeyeceksin Tai Lung. Asla. Asla.
Vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımda konuş.
Recep gel.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Kimsin sen be?
Adım Recep İvedik. Numaram da 10. Halı sahada hep 10 numara giyerim. Ben exchange student olarak gelmişim Kırgızistan'dan.
Sen mi? <laughs> O mu? O bir panda. Sen pandasın. Ne yapacaksın koca oğlan? Üstüme mi oturacaksın?
Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımda konuş.
Recep.
Sonunda. Yeah!
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Blöf yapıyorsun. Blöf yapıyorsun. Shifu bunu öğretmiş olamaz.
Doğru. Bakın şimdi nasıl savuşturuyor.